Bir bilgi daha aktaralım. Diagne'nin transferinin bitmesi halinde Galatasaray kadrosuna bir de tecrübeli bir golcü katacak. Tecrübeli bir santrafor daha alacak. Bu noktada 4 hatta 5 aday var.
Peki şey mi adayların profili yani direkt 11 oyuncusu olarak mı?
Evet, hatta bir tanesi de burada söyleyelim ilk kez. Çin'de forma giyiyor. Teda takımında yanlış hatırlamıyorsam Tiquinho. Brezilyalı bir forvet, 30 yaşında. Yanlış hatırlamıyorsam Porto'da oynamıştı galiba Tiquinho. Hemen bakalım. Daha yeni gelmişti bilgisi. Yanlış bir şey söylemeyelim.
Bakıyorum ben de bir yana.
Evet, Porto'da oynadı 2016-2017 sezonunda. Şu anda Çin'in Teda kulübünde forma giyiyor. Adaylardan bir tanesi 2023 yılına kadar Çin'de kontratı var. Ve Galatasaray bu oyuncuyu da kiralamak için görüşmeler yapıyor. Fakat
Evet, tamam hatırladım. Porto şeyi de çok iyi bu arada oyuncunun performansı.
aynen yani geniş bir liste var aslında. O 4-5 aday arasından bir tanesi.
18 gol, 21 gol, 11 gol, 12 gol. Porto'da sırayla.
Evet, o geniş listede yer alan bir oyuncu. Diagne'nin transferi halinde Galatasaray bir de iyi bir golcü almak istiyor direkt. İlk 11 oynayacak.